Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Beşiktaş'ta tabii ki öncelik Neftçi Bakü maçı ama hep kafalarda o transfer meselesi var. Çözümlenemeyen üç dört transfer hamlesiyle ilgili çalışmaların devam ettiğini de söyleyebiliriz. Nitekim e, maç öncesi, Neftçi Bakü maçı öncesi yapılan e, toplantıda, yani basın mensuplarıyla bir ayaküstü toplantı yaptı Şenol Hoca, öyle söyleyelim. E, orada da yine transfer konuşuldu. Kimler gelmesi lazım, nerelere oyuncu lazım onları konuştu. Ne dedi? İşte orta sahaya oyuncu istiyorum, e, stoper istiyorum, kanat bölgesine oyuncu istiyorum, forvet tarzı bir oyuncu. Yani üç dört oyuncu istediğini bir kez daha vurguladı ve tabii ki oradaki en sihirli olay da e, hiç kuşkusuz Talisca ile ilgili söylediği sözlerdi ki onlar da bir anda gündem oldu. Şimdi isterseniz önce Talisca'dan başlayalım. Ne Şenol Hoca ne söyledi, Talisca ne cevap verdi onu sizlerle paylaşayım. Şenol Hoca dedi ki o basın mensuplarıyla yaptığı e, toplantı demeyelim ona da e, sohbet toplantısı diyelim, daha doğrusu öyle olur. Talisca ile konuştum, görüntülü de konuştum. Özlediğini ve gelmek istediğini söyledi ama on milyon eurodan aşağı değil. Talisca almak taraftara da farklı bir e, heyecan katar diyor. E, alınsa başka oyuncu almaya da gerek yok. İşte detaylandırmayayım. Sağ taraf oynar, sol taraf oynar, e, forvet arkası oynar. E, siz böylece e, bir oyuncuyla birçok yeri kapatmış olursunuz dedi. E, bu cümleyi kullandıktan sonra Anderson Talisca'nın cevabı geldi. Son zamanlarda çıkan yalan haberlerin aksine herhangi bir transfer görüşmesi yapmadım. Zaten Şenol Hoca da transfer görüşmesi yaptım demedi ama buna biz nabız yoklaması diyoruz. Yani düşüncen nedir diye transfer görüşmesi şöyle olur. Oturursunuz pazara, masaya, kaç para istiyorsun? Şu kadar, sen, ben bu kadar veriyorum. Odur transfer görüşmesi. Ve e, Talisca da ayrıca El Nasır'dan ayrılmaya niyetim yok. Burada mutluyum ve kontratımı üç yıl yeniledim. Önümüzdeki sezona odaklandım diyor. Şimdi burada benim kafamı karıştıran nokta hep e, gündemde olmak, sosyal medyada kartal emojileri koymak vesaire gibi birçok şey yapan bir e, futbolcunun şimdi kalıyorum üç yıl burada mutluyum vesaire gibi cümleler kullanması açıkçası bana biraz manidar geldi. Onu da özellikle vurgulamak istiyorum ama sonuç itibariyle biz beyanlara bakacağız. Ama ben hala Talisca'nın oradaki transfer hareketliliğine bakarak El Nasır'daki E, yolunun başka yerlere doğru gideceğini, yolunun başka bir takımla kesişebileceğini söyleyebilirim. Bu Beşiktaş mı olur? Olursa Beşiktaş taraftarı çok mutlu olur diyebiliriz. Evet, onunla başlamak istedim. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Abone oluyorsunuz, beğenip ve yorum yapıyorsunuz. Bunlar bizim için değerli. Bazen de e, e, yorumdan çok eleştiri yapıyorsunuz ki e, bir arkadaşımız yazmış, işte söyledikleriniz olmuyor. Amartey oldu, Onana oldu, Ante Rebic oldu ama e, tabii e, taraftar mutlaka her söylenenin taktiği olmasını istiyor ki bunu yöneticiler başaramıyor. Her gittikleri oyuncuyu getiremiyorlar. Mesela Alex Oxlade-Chamberlain için ben İstanbul'a gelecek diye iki gün ya da üç gün önceydi, tam hatırlamıyorum, bir video yaptım. Geleceğinin haberi. Benden sonra dün Sky Sport'ta aynısını söyledi. Bugün de oyuncunun gelmesini bekliyoruz. Henüz şu anda bu video çekilirken gelmemişti. Onun için bu işler böyle hani merhaba arkadaş geliyor gelsin hemen takımımızın kadrosuna girsin olmuyor. Onu bilmek bilmeniz gerekiyor diye söylüyorum. Şimdi stoper istiyorum dedi hoca. Orta saha istiyorum, kanat istiyorum, forvet istiyorum türünden bir açıklamasını yaptı. Stoper konusunda bir kere Afrikalı istemiyor. Onu özellikle söyleyelim. Ee, Tanganga ya da Nina şu anda e, çok önde. Nino önde şu an itibariyle söylüyorum. Ama bu değişir mi, değişmez mi? Bunu zaman gösterecek. Ama şunu biliyoruz ki bir Afrikalı oyuncu transferi kesinlikle Trabzonspor yapmayacak. Çünkü o Afrikalı oyuncu transferinde yeterince doza ulaştı. Onu özellikle söyleyebiliriz. O dozda yeterli olacaktır diye düşünenlerdenim. Onun için artık bir Güney Amerikalı ya da Avrupalı, Avrupa'da doğmuş, büyümüş, oraları seçmiş bir oyuncu üzerinden gidecektir. Evet, Nino ve Tanganga konusunu bir kenara bırakarak devam etmek istiyorum. Çünkü yeni bir isim daha gündeme geldi. Onu söyleyelim. Hemen yeni isimden önce daha önce gündeme gelen yeni isimden bahsedelim. David Okereke, Okereke'den bahsedeyim. E, Santrofor David Okereke, forvet, kanatlarda da oynayabiliyor. yirmi beş yaşında Cremonese'de. Cremonese e, e, Seri B'ye düştü. Onun için de Nijeryalı oyuncu e, gelmek istiyor Beşiktaş'a. Geçen sezonda otuz sekiz maç dokuz gol üç asistle oynamıştı. İşte bir handikap var. Bakın dikkat edin, orada Nijeryalı dedim. İşte artık bu e, kotayı Beşiktaş doldurduğu için biraz bu noktada e, çekinceli davranıyor. Ama e, Şöyle söyleyelim, Cremonese altı milyon euro istiyor. Genç bir oyuncu olması nedeniyle bir yatırım transferi de olacağı için Beşiktaş üç milyon euroya kabul edilirse oyuncuyu transfer edecek gibi görünüyor. Bunu özellikle söyleyelim. Ee, tabii sağ kanatta da e, bazı gelişmeler var. on numarada bazı gelişmeler var. Onlardan sizlere bahsedeceğim. Şunu söyleyeyim. Gedson Fernandes'e Monaco talip oldu. Ee, Monaco'nun verdiği ücreti Beşiktaş kabul etmedi. Kabul etmediği ücret ne kadar biliyor musunuz? otuz milyon euro. Peki Beşiktaş ne istiyor? elli milyon euro. Neden? Çünkü diyor ki Beşiktaş, biz e, oradan para kazanabilmemiz için böyle bir rakam olması lazım. Aksi takdirde zaten yüzde ellisi eski takımına gidecek diyor. Dolayısıyla onu da özellikle vurgulamam gerekiyor. Hemen şunu da söyleyeyim. Montero da kalmak istiyor ama Şenol Hoca ona pek sıcak bakmıyor. Çünkü stoper aradığını görürsek, aradı, aramaya devam ettiğini biliyorsak o zaman ona sıcak bakmıyor ama ihtiyacı varken de kullanmaktan geri adım atmıyor. Onu da özellikle söyleyelim ve şöyle devam edelim. Bir on numara transferi orta sahada, yani oyunu kurabilecek, oyunu yönlendirebilecek. Bu manada hocanın şöyle bir şeysi var. Hani ona mavi kart da diyoruz ama tam da mavi kart değil aslında o. Türkiye Cumhuriyetlerden gelen oyuncularla ilgili bir on numara var. Bahtiyar Zaynatdinov'dan bahsediyorum. Ee, Türkiye oyuncu, e, şöyle söyleyelim, Kazakistan milli takımında da oynuyor. C S K A Moskova'nın oyuncusu. on numara ve sol kanat oynaması çok önemli bir avantaj. Üstelik de sizin yabancı tercihiniz olmayacak. Bu sezonda sezona başladı. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda beş maçta bir gol bir asistle oynuyor oyuncu. Dolayısıyla hani Bahtiyar Zaynatdinov, Şenol Hoca'nın söylediği kriterleri karşılayan ve oynayacak oyunculardan biri olarak görülüyor. Benim görebildiğim kadarıyla böyle bir durum var. Ama e, büyük bir e, bomba da patlatacak e, Beşiktaş. Talisca dediğimiz gibi konuşmaları devam ediyor. Zor olduğu biliniyor. Ama onun dışında yine çok büyük bomba bir oyuncuyla ilgili görüş alışverişleri, alışverişleri devam ediyor. Sakın anlamayın ki anlaşıldı bitti falan manasında değil ama o ismi de sizlerle paylaşacağım. Şimdi şöyle devam edeyim. Ruslan Malinovskyi'de durum nedir derseniz, burada Beşiktaş çok öndeydi Marsilya'da. Marsilya takımıyla pazarlıklarda. O da on numara oynuyor. Bahtiyar Zaynatdinov gibi. E, yalnız bu noktada biraz işler e, terse gidiyor. Şöyle ki Torino da devreye girdi. İşte Torino devreye girince biliyorsunuz Marsilya'nın başkanı Pablo da bu işlerde e, Pablo Longoria hemen e, işi e, kendi lehine çevirmeye çalışıyor ki o da tabii kendi takımını bir şekilde koruyacak, kendi bütçesini koruyacak. Öyle bir durum söz konusu olduğunu vurgulamam gerekiyor. E, o manada Ruslan Malinovskyi konusu stabil duruyor. E, rakamlar yalnız bir nokta iki milyon, yedi buçuk milyon satın alma gayet iyi bir rakamla gelebilir. Ve e, günün iki tane sürprizi var. Onlardan bir tanesinden bahsedeyim. Alexis Saelemaekers'den bahsedelim. Saelemaekers e, Belçikalı oyuncu, sağ kanat oynuyor. Çünkü dedik ya Beşiktaş bir sağ kanat oyuncusu alma çabası içerisinde diye. Nicolas Pepe de benzer özellikler taşıyordu. yirmi dört yaşında sağ kanat oyuncusu, iki bin yirmi altı Milan'da. Şimdi Junior Messias için de büyük bir çaba sarf etmişti. Olmamıştı. Ama Saelemaekers için böyle bir durum söz konusu. Geçen sezon otuz dokuz maç dört gol üç asistle oynadı. Fakat aldığı süre bin sekiz yüz otuz sekiz dakika. Bundan dolayı şikayetçi, pek mutlu değil. on iki maç kaçırdı. Geçen sezon bir kısmi yırtık oluşturdu, oluştu. Ondan kaynaklı ama bu kalıcı bir sakatlık değil. Genel durumuna baktım. Çok sakatlık yaşayan bir oyuncu gibi de görünmüyor genel durumunda. Böylece yani şöyle bir durum söz konusu. Sağ kanada on numaraya bir yerli bir yabancı. Yerli olması Kazak olduğu için oyuncu transferi söz konusu. Keza işte santrofor bölgesini takviye etmek. Sağ kanada Nicolas Pepe gibi, Alexis Saelemaekers gibi oyuncular düşünülüyor. Şimdi gelelim işte bir bomba dedim ya, Beşiktaş taraftarını mutlu edecek bir bomba oluşturmaya çalışıyor. İşte o isim de kim? O isim Hakim Ziyech. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da gündemindeydi oyuncu. Fakat Beşiktaş oyuncu e, Hollanda basınına göre diyorum, Hollanda basınına göre e, ilk görüşmeyi gerçekleştirdi. Oyuncu da e, şöyle söyleyelim, Chelsea forma numarası bile vermedi oyuncuya. Artık tamamen e, çıktı. E, bu, bu görüşme Hollanda basınına yansıdı ve Hollanda basını ikinci görüşme gerçekleşecek dedi. Onu da söyleyelim. Geçen sezon yirmi dört maç üç asistle oynamıştı. O da bir sağ kanat oyuncusu ama on numara oynama becerisi de olduğunu söyleyebiliriz. Yani Beşiktaş bir e, bomba patlatabilecek, yani transfer bombası diyelim, bomba derken yanlış anlaşılmasın, transfer bombası oluşturabilecek bir ismi de kadrosuna katmak istiyor. Farklı isimler üzerinden size e, ulaşmaya çalıştım. E, Bu akşam bekliyoruz. Yani daha henüz gelmemişti bu videoyu çekerken. Alex Oxlade-Chamberlain, beni takip edenler zaten onun geleceğini iki üç gün önceden biliyordu. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.